Ben sen de
Yani bir şey olduğu zaman benimle alakalı hani Adem'le değil de hani bana söylersen çok sevinirim.
Ha? Ben sana ne söyleyeceğim? Benim seninle ilgili bir sorunum yok ki. Ne söyleyeyim sana? Ne diyeyim?
Yok şimdi neyse tamam anlamadım.
Ya Sabriye bak bir şey söyleyeceğim. Bir şey konuşuyorsun, kestirip atıyorsun.
Ya benim demek bir şey ol...
Bir şey konuşacaksan konuş. Sen hep aynısını yapıyorsun. Bak buraya geliyorsun, bir şey diyorsun, sonra basıyorsun gidiyorsun.
Ya şimdi benim demek istediğim hani bir sıkıntı işte Sabriye kes sesini gibi kötü cümleler kullanıyor. Hani bunu Adem'e değil de bana söylesen hani Sabriye bak.
Ben Adem'e söylediğimin emin misin? Çağıralım mı Adem'i?
Az önce konuşuyordu ya ben yok.
Ne dedim ben? Kes sesini falan kelimesi kullanmadım.
Tamam.
Ben bir şey söyleyeceğim Sabriye. Senin şöyle bir sıkıntın var. Sen bir konuyu çözmeden kestirip atıyorsun. Konuşabiliriz ya. Benim seninle bir sorunum yok diyorum. Sen bir şey konuşuyorsun. Diyorsun ki şöyle diyorsun, sonra diyorsun ki tamam. Nasıl anlaşacağız ki? Nasıl konuşacağız? Bak Şahika ile Şahika ile şimdi, aha burada şahit.
Ya az önce
Az önce bahsettim. Dedim ki Sabriye ile konuş dedim. Hani bir şeyi çözelim sonuna kadar dedim. Yine çözemiyorsun.
ben de onu diyorum da hani bana dersen sevinirim.
Ben senin arkandan konuşmuyorum ki bak sen öyle konuşursan ben sen...
Ya arkadan konuşma değil hani bir şey olduğu zaman benimle alakalı bana diyorum hani.
Ben burada herkesin suratına konuşuyorum. Hiç kimseden burada çekeceğim bir şey yok ki benim.
Konuşarak çözülebilir. Sen böyle bir şey olduğunda da anlat sonuna kadar ne düşünüyorsan.
Çözebiliriz yani. Ben benim sana sadece şu an kızdığım nokta ve şey yaptım. Siz bana zaten kötü davranma demeniz hepimizi zan altında bırakıyorsun. Bunu yapma.
Yalanlarını bile yalanla kapatıyorlar. Yani birbirlerine sahip çıkıyorlar. Yani gözlerimin içine baka baka söyledikleri yalanı inkar ediyorlar. Daha üstlerine gitmiyorum. Üzerime çok gelindiğini düşünüyorum. Hepsi çok geliyor üstüme. Vallahi sıkıntılarını ne, dertlerini hiç anlayamadım. Dediğim gibi ben gidene kadar beni potaya koyacaklar. Sussam da bağırsam da bir bahaneleri her zaman olacak diyorum. Devam etsinler.